Fevkalade. Sen bu marifetle bir restoran açabilirsin Eylül. Ya bak aklıma ne geldi. Gel beraber girelim şu işe.
Kabul. Ben varım. <laughs>
Hı. Feride'yi de yanına veririz. Geliştirir kendini. Senden öğrenecek çok şey var.
Olur mu hiç? Feride çok özel bir kız. Asıl benim ondan öğrenecek çok şeyim var.
Tevazu gösterme Eylül.
İzninizle.
Haksız mıyım Tunç? Feride nerede, Eylül nerede?
İzninizle kahveleri yapayım.
Şeytan diyor ki çek git.
Şş, sakin ol. Duyacaklar. Biliyorum damarına basıyor. Ama sabret ha. Feride için.
Zaten o olmasa.
Babam da kabullenecek Feride'yi. Ama biraz zamana ihtiyacı var. Hepsi bu.
Eylül Hanım'a giderken bir şey götürmemize gerek var mı? Canım ne oldu? Ne düşünüyorsun?
Hiç.
Niye yemiyorsun? Beğenmedin mi?
Yiyorum.
Sen hep mutlu ol istiyorum aşkım. Suratın hiç asılmasın. Seni çok mutlu edeceğim. Hiç üzmeyeceğim. Bugün yarın evlendiğimizde hiçbir zaman üzmeyeceğim. Seni çok seviyorum.
Mehmet Kemaller geldi galiba.
Ben bakayım. Hoş geldiniz. Teşekkür ederim.
Merhaba.
İyi akşamlar.
İyi akşamlar.
Hoş geldiniz.
Geciktik. Kusura bakmayın lütfen.
Bir şeyler hazırlayayım mı, ister misiniz?
Yok, biz yedik geldik.
Çok şey kaçırdınız.
Kahve içersiniz değil mi?
Süper olur vallahi.
Sen nasılsın güzel kızım?
Çok iyiyim, sağ olun.
Siz geldiğinize göre ben kalkayım.
Yapma abi. Zaten zorla geldim. Bekle biraz, birlikte gideriz. Beni yalnız bırakma.
Eh, bize müsaade. Yemek, sohbet, her şey çok güzeldi. Teşekkürler.
Asıl ben teşekkür ederim. Harika komşularım ve mükemmel bir işim oldu sayenizde. Kazandırdığınız dostlukları saymıyorum bile. Yine beklerim.
Hadi.